Diğer bazı e, sektör firmaları e, kendi üretim bazları içerisinde e, alt ve üst kategorilerde üretimler yapıyorlar. Bunun da amacı e, daha düşük bütçeli müşteriyi çekebilmek için.
Evet.
Pino Karavan'ın böyle bir e, görüşü var mı?
Şimdi e, zaman zaman e, zaman zaman her ne kadar parantez içerisinde profilden e, yapılma karavana karşı olsam da e, ekonomik anlamda düşük e, bütçeli, e, küçük bütçeli aileler için de profilden daha iyi olsa Pino karavan kalitesini göstermek anlamında zaman zaman böyle bir düşünceye açıkçası e, tavsiye, hani tasvip etmesem de e, bütçe anlamında e, böyle bir e, karavan e, modeli açıkçası düşünüyorum. Yani profilden ama e, işte büyük arabaların çekmesi kaydıyla yani e, böyle bir düşüncem oluyor ama açıkçası e, bunca zamandır hiçbir zaman profilden karavanı tavsiye etmedim.
Kaydını, evet.
Ağır olduğu için tavsiye. Bir kere şunu söyleyelim. Bakın bu, bu e, şöyle, profilden karavan neden olmaz? Bir kere profilden karavan, bu çok önemli bir detay. Neden olmaz? Profilden yapılan karavan yazın çok sıcak olur. Bir. İki. Kışın çok soğuk olur. İki. Üç. E, yazın sıcakta terleme yapar. E, ve terleme profil tabii içeride iç bünyede terleme yapar ve e, profil e, zaman geçtikçe içten içe çürümeye başlar ve ayrıca terlemeden dolayı koku yapar.
Profil, profil terleme yapar. Hı.
Bilmiyorum hiç konteyner içinde yaşadınız mı? Konteynerlerde mesela inanılmaz bir rutubet vardır terlemeden dolayı. Ee, başka bir seçenek, baş, pardon, başka bir e, şey, enteresan durum. Metal güneşte genleşir.
Hı hı.
Genleştiği için metal bir milim dahi genleşse, yarım milim daha genle, genleşse zaman içerisinde kaynak yerleri ufak ufak ayrılmaya başlayabilir. Ayrılmaya başlayabilir. Ve her şeyden önce ağır olur.
Evet, tabii. Evet.
Anlatabildim mi?
Bizde de karavanlarda en önemli faktör ağırlık zaten.
Ama iş görmez mi? Görür. Ama arabanızın ömrü azalır.
Hı. Tabii çekişten dolayı.
Ee, yani siz örneğin bir dört metrelik karavan çekmeniz için en az arabanızın iki bin motor olması lazım. Oysa bizim ürettiğimiz beş metrelik karavanları bin üç yüz multijet motorlu e, Doblo arabalar çekiyor. Dolayısıyla bu, bu, detay, bu detaylar çok önemli.
Evet.
İki türlü karavan alınıyor. Bir, bütçenize göre karavan alıyorsunuz. İki, karavana göre bütçe ayarlıyorsunuz. Bu iki e, ayrıntı çok önemli.
Evet, doğru. Faktör çok önemli.
Yani telefonda fiyat sorup da ya sizin şu modeliniz fiyatı ne kadar değil. Önce gelip e, en başa döndüğümüz sorduğunuzda verdiğim cevap gibi önce karavan nedir, hangi malzemeden yapılır? Üretim esnasında karavan almak isteyen kişinin yakından görmesi lazım.
Bu da bilinçli müşteri olmayı e, gösteriyor herhalde.
E tabii, gayet tabii. Markete gittiğinizde çeşit çeşit peynir görüyorsunuz. Şunun tadına bakayım demiyor musunuz? Diyorsunuz.
Evet.
Yani on liralık beyaz peynirle otuz liralık beyaz peynir bir mi? Onun gibi.
Onun gibi. Peki siz e, yurt dışı fuarlara da katılıyorsunuz.
Evet.
Bildiğim kadarıyla Düsseldorf'ta e, her sene e, e, karavanlarınızı götürmek suretiyle.
Evet. Evet.
Oradaki e, değişik e, firmalardan, ülkelerden gelen karavan örnekleri var.
Evet.
Onlardan e, esinlendiğiniz e, teknik teknoloji ya da parça var mı acaba?
Zaten bir kere biz onlarla kendimizi zaten mukayese etmeyiz, edemeyiz de. Onlar da kendilerini bizle mukayese edemezler. Edemezden kastım çok iddialı bir cümle. Edemezler derken çünkü biz el yapımı karavan yapıyoruz.
E, onlar fabrikasyon yapıyorlar.
Onlar fabrikasyon yapıyor ve bizim karavanlarımızın değeri orada anlaşılıyor. Tamamen el yapımı, tekne yapar gibi. Ahşap iskelet üzerine biz karavan yapıyoruz. Bugün Avrupa'daki karavan firmalarının yüzde doksanı pres sistemiyle karavan yapıyor. Yani tamamen yapıştırma tekniğiyle karavan yapıyor. Ee, ama dediğim gibi bu çok önemli. Oradaki yollar e, yani yollar inanılmaz düzgün.
Evet.
Türkiye'deki yollar gibi değil.
Evet. Evet sevgili karavan severler, e, Faruk Bey'le yapmış olduğumuz söyleşinin sonuna geldik. E, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Size de çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim bana bu imkanı verdiğiniz için. Sevgili karavan severlere de söyleyeceğim e, son şey, e, son söz şu olmalı. Kesinlikle ve kesinlikle e, Pino Karavan'a gelip bizim misafirimiz olsunlar. E, her şeyden önce bir kere Pino Karavan nasıl üretiliyor? Karavan üretilirken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Hangi malzeme kullanılıyor? Bunları bilmeleri gerekir. Fiyat aşaması zaten e, onları gördükten sonra kafalarında zaten bir şekil belir, belirlenecektir mutlaka.
Evet.
Dolayısıyla yapmaları gereken şu: kimden, hangi üreticiden karavan alırlarsa alsınlar, üretim aşamalarını, üretim esnasını, karavanı hangi şekilde yaptıklarını bilmeleri gerekir. Benim de son söyleyeceğim bu.
Te- teşekkür ederiz tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim.